Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi ameliyatlarda teknolojiyi kullanarak başarıyı yükseltiyor. Üstelik acısız, hastada herhangi bir kesik açmadan endoskopik cerrahi yöntemiyle burundan giren doktorlar beyindeki tümörü başarılı bir operasyonla çıkarttı.
Bıçak veya kesik yok, kansız bir ameliyat. Teknolojinin hızla geliştiği dünyada sağlık alanındaki yeniliklere yenisi ekleniyor. Gelişmeleri yakından takip eden Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi de şifa dağıtmaya devam ediyor.
Balcalı Hastanesi'nde başarılı bir operasyonla hastanın beynindeki tümör endoskopik cerrahi yöntemiyle çıkartıldı.
Daha önce kafatası açılarak yapılan beyindeki tümörü alma operasyonu bu kez burundan kamera kullanılarak yapıldı.
Tümörün büyüklüğüne göre e, hala da yapılmakta olan kafatasını açarak e, ameliyatla çıkartma yöntemi var. Yine burundan hasta için biraz daha zahmetli bir yöntemle yapılabilirdi ama kamera vasıtasıyla neredeyse hiçbir yeri açmadan, hastaya hiçbir zarar vermeden normal yollardan girerek bu tümörleri çıkartma şansına sahibiz.
Bu yöntemle başka rahatsızlıklar da tedavi ediliyor.
E, beyin omurilik sıvısının burnuna kaçtığı ameliyatlar yine söz konusu yapılabilir. Yine burundan başlayıp beyne doğru ilerleyen burun tümörlerinde bu ameliyatlar yine yapılabilir. Büyük avantajları var e, hastanın konforu açısından.
Hastalar bu tedavi yöntemiyle çok kısa sürede taburcu oluyor.
Tabii korkundan çok şükür şimdi korkunca bir şey yok. Başarılı geçti. Allah razı olsun.
Ve hasta hemen ameliyat sonrasında da normal hayatına devam edebiliyor, hızlı bir şekilde hayatına dönebiliyor. Bu çok büyük bir avantaj.